Tabii tutulmadan zehir şeklinde buraya veriliyor ve bunlar ne yazık ki oradaki yaşayan canlıları zehirliyorlar. Yani bunu kabaca böyle ifade edebiliriz.
Yani biraz burayı anlatmaya çalışalım. Manyas Gölü'ne yakın bir noktadayız. Buradan geçen bu normalde tatlı ve temiz su olması gereken bütün bu sular felaket kokuyor. Etrafımızda da bazı sanayi kuruluşları var. Ve buradan dünyanın sayılı güzelliklerinden biri güya besleniyor.
Evet, evet. Gerçekten öyle. Gerçek, evet, milyonlarca kuşun burayı konakladığı, yumurtladığı, ürediği alana akıyor ve orayı biz yıllardan beri zehirliyoruz ve oradaki ağaçları çürütüyoruz, oradaki balıkları öldürüyoruz, ağır metallerle balıkları yüklüyoruz ve gözümüzün önünde bir sulak alanı mahvediyoruz ne yazık ki.
Ne kadar tesis var?
Yaklaşık beş yüz civarı diyebiliriz burada e, kurulu ve bunların önemli bir e, miktarda atık buraya atılıyor ne yazık ki.
Tavukçuluk sektörü.
E, tavukçuluk, gübre sanayi burada Türkiye'de en fazla yoğunlaşan bölge Türkiye'de burası diyebiliriz.
Bununla ilgili tespitlerinizi, şikayetlerinizi, raporlarınızı ilgili mercilerle paylaşıyor musunuz?
Tabii ki tabii ki bakanlıklarla paylaşıyoruz. E, zaman zaman e, önlemler alınıyor ama ben bunun süreklilik gösterdiğini pek düşünmüyorum.
Aslında Manyas'ın sicili de pek temiz değil. Gölün Avrupa Konseyi tarafından iyi korunan doğa parçalarına verilen A sınıfı diploması iki bin bir yılında da kirlilik yüzünden askıya alınmıştı. iki bin dörtte yapılan denetlemelerle diploma geri alındı.
Burası Ulusal Park. bin dokuz yüz elli dokuzda burası Milli Park ilan edilmiş. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş altıda Avrupa Konseyi tarafından burası A sınıfı diplomayla ödüllendirilmiş. bin dokuz yüz doksan sekizde Ramsar alanı olarak biz buna imza atmışız. Ne demek Ramsar alanı? Buranın bütün koruma statüsüne imza atmış. KORUYACAĞIZ demişiz. Dünyaya ilan etmişiz. Ama görüyorsunuz tablo bu. E, ne yazık ki sahip çıkamıyoruz.
Ramsar Sözleşmesi'ne göre beş yılda bir her şey yenilenmesi gerekiyor bu anlaşmanın. Yani gelip kontrollerini yapıp eğer her şey yolunda gidiyorsa ondan sonra A sınıfı diplomasını imzalayıp bir beş yılına, üç yılına daha uzatıp gidiyorlar. Biz de o beş yıla yakın biraz toparlamaya çalışıyoruz genellikle durumu. E, fakat pek istediğimiz gibi olmuyor. Her ne kadar kontroller, denetimler yapılıyor dense de oraya çok ciddi bir atık girdisi var. Özellikle civardaki fabrikalardan, e, fabrikaların derelere bağlandığı yerlerden arıtım tesisleri var deniyor, kontroller düzgün yapılıyor deniyor. Fakat e, siz de gördüğünüzü sanıyorum. Biz de her gittiğimizde görüyoruz maalesef ciddi bir atık girdisi göle ulaşıyor.
Böyle devam ederse, bu kirlenmeye dur diyen çıkmazsa Avrupa Konseyi Ramsar Sözleşmesi gereği diplomamızı bir kez daha geri alabilir.
Korumayı yapmak için her şeyden önce tabii yönetimin düzgün planlanması, orasının yönetim planının oluşturulması lazım ve e, çeşitli kurumların bir araya gelmesi gerekiyor. Yani e, bakanlıkların da, çevre il müdürlüklerinin de, belki oradaki yerel insanların, yerel halkın ve sanayicilerin de bir araya gelip ortak bir plan oluşturması gerekiyor. Zaman zaman bununla ilgili girişimler yapılıyor ama e, şu ana kadar gördüğüm kadarıyla bariz bir şey elde edilemedi, sonuç elde edilemedi.
İşte Manyas'ı katleden sanayi kuruluşlarından biri. Gündüz vakti korkusuzca dereye atık bırakılıyor.
İşte Manyas Gölü'nü, Manyas Kuş Cenneti'ni cehenneme çeviren noktalardan birindeyiz. Aslında çok acı bir tabloya şu anda ne yazık ki şahitlik ediyoruz. İşte bir sanayi kompleksinin hemen önündeyiz. Burası bir dere ve o dereye bu sanayi kompleksinden akıtılan pisliği görüyorsunuz şu anda. İşte hiçbir arıtmaya tabi tutulmadan bir derenin içerisine buradan akıtılan e, atık su ve bu atık su Manyas Gölü'ne kadar ulaşıyor. Manyas Gölü dünyanın en önemli noktalarından biri. Dünyaya koruyacağız diye ilan ettiğimiz noktalardan birini işte bu şekilde kendi ellerimizle katlediyoruz.
Ne yazık ki bu gördüğünüz dere e, dördüncü sınıf su kalitesinde. Dördüncü sınıf ne demek? Hiçbir şekilde kullanamazsınız, içemezsiniz, tarımda kullanamazsınız ki bu zaman zaman ne yazık ki kullanılıyor. E, hiçbir şekilde e, kullanamayacağınız, değerlendiremeyeceğiniz bir su. Ve bu su e, ne yazık ki yine gölümüzü gidip e, orada kuşların yuvalandığı, ürediği alanı kirletiyor. Ve yıl boyunca akıyor bu. E, bu suyun e, aslında hiçbir şekilde akmaması lazım. Çünkü imza attığımız o biraz önce bahsettiğim anlaşmaları e, resmen ihlal ediyoruz ve bunu Avrupa Konseyi gelse doğru bir şekilde incelese ne yazık ki bu diploma bizden alınacak. Bunu bilerek söylüyorum çünkü Avrupa Konseyi'nden gelen buraya uzmanlar geldiği zaman bu tablo ne yazık ki gösterilmiyor. Bu her şey güllük gülistanlıkmış gibi güzel yerler gösteriliyor ve kötü tablo gösterilmiyor.
Peki yasa, mevzuat ne diyor? Yani böyle bir duruma sebep olan bir tesisin aslında yasalara göre ne yapılması lazım?
Bakın yasalarımız bizim mükemmel. Yasalarımızda bir sorun yok. Yönetmeliklerimizde bir sorun yok. Ama uygulamada sorun var. Eğer siz bunu denetlemezseniz, amacına uygun olarak bu insanlar gelip de belli aralıklarla bakmasanız etmezseniz tablo bu. Ee, biz göstermelik olarak yasal yönetmelikleri yapmışız ama hiçbir şekilde sahada bunun uygulaması yok.
Yani kapatmaya kadar giden cezalar var.
Göl kesinlikle öyle. Kesinlikle. Bakın dördüncü sınıf su kalitesi diyorum. Bu gölü şu anda biz zehirliyoruz. Gölü yok ediyoruz. Yok oluşa doğru gidiyoruz ve bunu hiç, hiçbir şekilde görmüyoruz.
Şimdi dilerseniz bunu biraz açalım. Şimdi dördüncü sınıf su kalitesi.
Evet.
O suda yaşayan canlılara ve o sudan faydalanan biz insanlara ne yapar?
Şimdi bakın bu suyu dediğim gibi hiçbir amaçla kullanamazsınız. Biraz sonra biz e, çözülmüş oksijene bakacağız. E, emin olun ki en fazla bir miligram iki miligramdır. Yani bu girdiği sudaki diğer temiz sudaki oksijeni tüketiyor. Oraya sürekli olarak ağır metal taşıyor, organik madde taşıyor. Temiz suyunda e, bütün özelliklerini yok ediyor. Yani insanlarda her türlü sağlık sorunu yaratabilir. E, özellikle bakteriyolojik olarak, mikrobiyolojik olarak birçok bakımdan sizi dediğim gibi ağır metalde taşıyor şu anda. Balıklar da ne yazık ki tehdit altında, su ürünleri tehdit altında. E, balıklar e, özellikle e, kuşlar tarafından tüketiliyor, kuşlar tehdit altında. Hepsini biz tehdit altında bulunuyoruz. Doğal olarak insanlar tehdit altında.
Peki ağır metal almış bir balığı yemek insan sağlığı açısından ne anlama geliyor?
Kesinlikle zararlı. Kesinlikle zaman içerisinde bu kanserojen etki yapacaktır. Yani bunun mutlaka durdurulması lazım. Belli aralıklarla gölde ölçümlerin yapılması lazım ve bunların halkla paylaşılması lazım. Ama bunları yapıyor muyuz? Ne yazık ki e, bu düzenli bir şekilde yapılmıyor.
Sıfır otuz altı, otuz beş, otuz, yirmi sekiz, yirmi üçte durdu hocam.
sıfır yirmi üç peki. Hı hı, sıfır.
Ne demek şimdi bu sıfır yirmi üç ne nedir?
Ee, bir miligram bile oksijen yok. Bu su ne biliyor musunuz? Ölü bir su. Yani bunu artık dere demek e, mümkün değil. Bu zehirli, her türlü atığın olduğu, e, hiçbir şekilde hiçbir canlının yaşayamayacağı bir su. Yaklaşık bir, bir buçuk kilometre sonra bu su şeye katılıyor. E, sulak alanımıza, Manyas Gölü'ne katılıyor. Oradaki canlılar bu suyla baş başa kalıyorlar.
Adı nedir bu derenin?
Gördüğünüz gibi Sığırcık Deresi, Sığırcık Deresi.
Ne deresi? Sığırcık Deresi.
Evet, evet. Gördüğünüz gibi e, bu kadar kötü bir su, e, imza attığımız, korumak için taahhütlerde bulunduğumuz, uluslararası anlaşmaları tanıdığımız e, bir sulak alanımızı bu kadar kötü bir durumda e, baş başa bırakıyoruz.
Bu suyu böyle kapkara yapan nedir?
Bu e, tabii ki yukarıda bol miktarda organik madde ile yüklü atıklar geliyor. Ee, özellikle gübre fabrikalarından, tavuk çiftliklerinden. Bunlar arıtılmadığı için organik madde belli bir zaman sonra doğal olarak su bunu taşıyamadığı için şey, dibe çöküyor. Dipte birikinti yapıyor. Ve bu e, zaman içerisinde orada dipte yaşayan bütün canlıların da tamamını öldürüyor. Bir katman oluşturuyor.
Şu an burada balık malık var mıdır?
Hayır, hayır, hayır. Değil balık. Burada hiçbir omurgasız, yani kirliliğe dayandığını söylediğimiz omurgasızların bir burada yaşaması olanaklı değil.
Sığırcık Deresi'nin geçtiği noktalardan birindeyiz. Aslında durumun vehametini en net ortaya koyan adreslerden biri de burası. Çünkü derenin iki tarafında tarım arazileri var. İşte görüyorsunuz hemen ilerisi ayçiçeği tarlası. Yine bu tarafta da çiftçilerin ürünlerini ektikleri tarlalar var. İleride de Milli Park var. Yani buradan geçen su hem Milli Park'ı hem Milli Park'ın içerisindeki Manyas Gölü'nü hem de bütün bu çevredeki tarım arazilerini etkiliyor. Bitişiğimiz tarım alanı.
Evet, evet, evet. Sıfır noktasındayız şu anda.
Ayçiçeği tarlası.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bir tarafımız sulak alan, bir tarafımız tarım alanı.
Oraya tarım tarım alanı diyebilmek mümkün. Yani bunun tarıma etkisi ne olacak?
Tabii, tabii. E şimdi zaman zaman ne yazık ki bu zaman zaman bu sular tarımsal alanlarda da kullanılıyor ve e, bunun e, denetimi de çok yaygın değil. E, dediğim gibi her bakımdan risk. İnsanlar için görüyorsunuz ne kadar kötü kokuyor. Yani bunu e, yüz metreden yüz elli metre bile duymanız mümkün. Bu kadar kötü bir suyun e, yani yirmi birinci yüzyılda bu tabloyla Türkiye'nin kalması gerçekten e, çok üzüntü verici.
Şimdi bu suyla sulanmış bir tarım ürününü yediğinizde ne olur?
E, tabii ki yani oradan alacağınız e, hem ağır metal yüklü bir suyla siz e, tarım alanını yüklüyorsunuz. Bir taraftan bakteriyolojik olarak sayılamayacak kadar miktarda bakteriyel kirlilik içeren bir suyu siz tarımsal ürünlerinize veriyorsunuz ki bunun sizde yaratacağı inanın e, o kadar çok e, sağlık sorunu var ki anlatmakla bitmez.
Derelerin bu katran karasından, zehirinden, pisliğinden köylüler de illallah ediyor ama kime ne fayda? Ekmekleri bu zehrin altında. Gölden su çekerek tarım yapmaya çalışıyorlar. O da bir yere kadar. Bir su baskını oldu mu her şey tarumar. Zehrin altında ne ekin kalıyor ne mahsul.
Bu derelerin kirliliği nasıl etkiliyor sizi?
Sana, sanayilik değil mi? Etkilemez mi? Nasıl kokuyor ki bir görsem pislik.
Sa-
Hı hı.
Çok kötü yani.
Sizin tarım araziniz var mı?
Var tabii, o tarafta var.
Aşağı yukarı
Verimi etkiliyor mu?
etki.
Ya dere taşı etkiliyor tabii.
Ne kadar azalttı verimi bu kirlilik?
Etkilen ee, nasıl diyelim yani
yüz elli kilo falan dönümünde dakar başında.
de, buğdayda yani buğdayda yüz elli kilo gibi.
Dakar başında yüz elli kilo eksiltme var yani.
Ne ekiyorsunuz siz?
Ayçiçeği, pancar, domates ama şimdi onları kaldırdık. Kota geldiği için bir tek buğday, kavun, ayçiçeği, mısır, mısır ekiliyor yani.
Ayçiçeği, ayçiçeği var.
Peki sizin tarlayı mesela nasıl etkiliyor? Ne kadar yakınınızdan geçiyor o pis?
Komple geçiyor ki. Aşağı yukarı bizim üç bin, üç bin beş yüz dönüm yer var bizim o, o arazide.
Arazimizin komple içinden geçiyor.
Ne yapacaksınız peki?
Yani ne yapacak?
Neyle suluyorsunuz?
Kenan Evren geldi bize. Ee, Turgut Özal geldi buraya. Tamam yapalım edelim dediler. Onlar kapatamadıktan sonra bu kirliliği önlem alamadıktan sonra biz nasıl önlem alacağız? Burada aşağı yukarı iki yüz elli hane köy var. Yani su, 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 suculuk yok.
Neyle suluyorsunuz siz arazinizi?
Sulayamıyor.
Gölden gölden basılıyor işte.
Nasıl sulayacağız?
Bir kilo, bir kilometre, iki kilometre su borusu diziliyor.
Motorla gölden su çekiyorsunuz.
Tabii.
Tabii.
Onunla basıyorduk yani. Ama şimdi şu anda dereye gidip gördünüz mü bilmiyorum yani. <laughs> Gördüyseniz. <laughs>
Oradan su, tarla sulanırsa artık yani siz de düşünün. Elini, elini sokamazsın zaten. Ne bileyim ama başka türlü bir hastalıklar falan bulaşır yani.
Yaş kaç amcacığım?
seksen dört.
Allah nice uzun ömürler versin. Şimdi senin e, çocukluk zamanın, buralar nasıldı, şimdi nasıl?
Ya çocukluk zamanında tabiat temizdi. Bugün görüyor, siz görmüşsünüz işte tabiatın ne olduğunu. Biz gölden su içiyorduk çocukluğumuzda. Bugün için elini sokamıyorsun göle. Fabrikaların gelen artık suları araziyi de ekilmiş mahsullarda harap ediyor.
Var mı sizin tarla burada?
Var tabii.
Ne ekiyorsunuz?
Nohut, efendim kavun, çiçek, buğday hepsini ekiyoruz. Arpasını var. Tarımla ilgileniyoruz zaten. Hayvancılığı da öldürüyor. Hayvancılık da su içemiyor derelerden görmüyor.
Meramız var çünkü orada.
Hayvancılığı nasıl etkiliyor?
Evet, ya susu araziye sular geliyor.
Otları otu.
Dereler taşıyor işte o sular geldi.
Hayvan ölümlerine sebep oluyormuş.
Ya tabii daha, daha dölleme sonucu hayvanların döllemesi dana atıyor yani.
Oluyor tabii içtikten sonra derler bunu da etkiliyor.
Şimdi dana
Ne yapıyor?
Hayvanların hamile zamanda su içtiği zaman
yani gebe olan hayvanlar düşük yapıyor. Dana attı derler yani bizim burada.
Ha.
Yani kirli su içince dereden ne yapıyor? üç aylık üç üç aylıksa hayvan gebe ise bunu düşürüyor yani.
Ölü doğuruyor.
Hayvanda da hayvancılıkta da zararımız var yani.
Çok hayvan ölümleri oluyor mu her sene burada?
Ya tabii oluyor tabii. Olmaz diye bir şey yok yani. Her haneden iki üç tane çıkar yani. yetmiş altıya kadar bizim bu derelerde su içiliyordu, balık tutuluyordu. Aşağı yukarı üç bin
Başvurdunuz mu hiç sağa sola bir yerlere, valiliktir, işte bakanlıktır, gittiniz mi hiç?
ya vali de geliyor görüyor, baba, e, kaymakam da geliyor görüyor, efendim ziraat mühendisleri geliyor, hepsi görüyorlar.
<laughs> kişi kaldı abi. Bursa, Bursa'yla
Nereye başvuracağız? Başka vuracak bir durum bulamıyoruz.
Sonuç yok.
Sonuç yok tabii, aynısı.
yok, yok hiçbir sonuç alınmıyor ki. Herkes duruyor yani.
En güzeli arıtma tesisleri yapmak. Onu da yapmıyorlar. Tabii sanayi boş koyuyorlar işte. Sanayi bildiği artık suları göle geliyor işte. Durum bu.
Ne olacak peki sizce bu işin sonu nereye varacak?
Vallahi kızım işte buraya Cumhurbaşkanı Kenan Evren de geldi. Özal da geldi. Bilmem onlar bir şey yapamadıktan sonra onlar da geldiler, gördüler. Dereyi de gördüler. Burada şikayetler oldu ama hiçbir şeyin önüne geçilmedi.
Yani hiç umudunuz kalmadı öyle mi?
Havuzumuz kalmadı bizim. Zaten olmaz bundan sonra.
Niye?
Bu dere temizlenmez.
Manyas Gölü'ne akan tehdit göldeki yaşamı alt üst edeli epey oldu. Kuşların sayıları azaldı. Bazılarının nesli tehlikeye girdi. Balık çeşitleri tükendi.
yirmi civarı tatlı su balığı yaşıyor burada. Hatta bazı türler denizel kökenli türler. Yani buralar daha jeolojik dönemlerde deniz etkisi altına kalmış alanlar. Tabii Marmara bölgesinin bu jeolojik süreçteki değişimiyle beraber bazı balık türleri tatlı sularda kalıp buraya da adaptasyon gösteriyorlar. Mesela deniz iğnesi burada yaşayan bir balık. İşte denizlerde olan e, sardalyagillerden birkaç balık türü burada yaşamakta. Bu noktada balıklar var olsa bile çok azaldılar. İnanılmaz bir azalma söz konusu. Bunun birkaç nedeni var. En temelde bilinçsiz balık avcılığı. Ayrıca su kalitesine meydana gelen değişimler, e, balıkların e, yumurtladığı alanların tahribatının, bu tahribatlar nedir? İşte su çekilmesi, etraftaki tarım alanlarının sulanması, sanayi için buradan su çekilmesi, e, buradaki su seviyesini değiştiriyor. Bazen çok aşırı artışlar olabiliyor, bazen çok keskin düşüşler yaşanabiliyor. E, bu durumda eğer bu balıkların üreme döneminde gerçekleşiyorsa bu su seviyesindeki düşüşler ve artışlar, oradaki yumurtaların ya da balık larvalarının, yumurtadan çıkan larvaların toplu ölümlerine yol açıyor. Buradaki e, ölümler tabii bir sonraki ya da birkaç sene sonraya bize balık sayısında azalma olarak yansıyor. E, aşırı bir avcılık söz konusu, bilinçsiz bir avcılık söz konusu. Nedir bu bilinçsiz avcılık? İşte üreme dönemindeki balıkların avlanması, üremelerine şans tanınmaması.
Manyas'ta e, tepeli pelikanlar ve e, karabataklar e, çok büyük popülasyona sahipler. E, özellikle e, soyu tehlike altında olan e, tepeli pelikanlarla anılıyor çoğu zaman Manyas Kuş Cenneti. Kuşlar e, az önce de söylediğim gibi besin zincirinin en üst noktasındaki hayvanlar olduğu için besin zincirinin alt kademelerinde oluşacak herhangi bir e, değişiklikten, herhangi bir e, kötüye gidişten çok fazla etkileniyorlar. Bu tip hayvanlarda e, habitat e, habitatın zorlamasıyla e, bir e, nüfus planlaması gerçekleşir. Yani e, pelikanlar eskiden e, burada beş birey balık avlayabiliyorsa günde, bu tabii e, tamamıyla izafi bir rakam, e, beş birey e, balık avlayabiliyorlarsa e, kirlilikten etkilenen balık popülasyonunun azalmasıyla üç avlamaya başlayacak. Bu bir enerji kaybına neden olacak ve üremesini de etkileyecek. Üremesi e, etkilendiğinde e, daha az yavruya sahip olabilecek ve e, bu yüzden popülasyonu küçülebilecek. Ya da artık bu bölgeyi tercih etmeyecek, başka bir bölgeye, yakın bir bölgeye gitmeye çalışacak. Alan bulamadığında da normalde üreyemeyeceği bir habitatta üremek için kendini zorlayacak.
yirminin üzerinde balık türü burada yaşıyor. Fakat son yıllarda çok bilinçsiz bir şekilde buraya atılan halk arasında İsrail sazanı dediğimiz Carassius auratus buradaki ekolojik dengeyi ne yazık ki önemli ölçüde bozdu. Bundan yirmi yıl önce çıkan türlerin şu anda pek çoğu ne yazık ki artık yok. Balıkçılar şu anda daha az değerli olan ve ekonomik olarak da girdi sağlamayan buradaki İsrail sazanı dediğimiz Carassius'u tutuyorlar. Ve e, ekosistemde değiştiği için birçok canlı türünün de bundan sonra değişmesi mümkün.
Bu İsrail sazanı denen tür yeniyor değil mi?
Yeniyor. Evet evet, yenilen bir tür.
Şimdi bu yenildiğinde e, bunun bizim bünyemize faydası mı var, zararı mı var? Zararı faydasından fazla gibi bir durum var mı?
Kuşkusuz e, balıklar bir ortamda kalarak beslenmezler. Yer değiştirirler. Daha temiz yerleri ararlar. Ama gölün önemli bir bölümü gerçekten kirli. E, o yüzden balıkları yerken kontrollü bir şekilde bunların analizlerinin yapılması gerekiyor. Çünkü e, dereden yaptığımız analizlerde ne yazık ki ağır metal yüklü bir su gölü besliyor. Ve bu e, göl suyunda da sürekli olarak beslendiği için balıklar da bu yemleri kullandığı için sadece balıklar değil, göldeki biliyorsunuz milyonlarca kuş var ve bu kuşlar bu balıklarla besleniyor. İnsanlarla beraber tehdit altına girebilirler.
Balıkçılar artık attıkları ağları bile çekmiyor. Çektiklerinde de bir tek İsrail sazanı denen ve pek para etmeyen bir tür çıkıyor. Bu tür kirli suda yaşayabiliyor ve diğer balık türlerinin çoğalmasını önlüyor.
Şu an Türkiye'nin üç tane ciddi istilacı türü var. Bunlar bizim doğal türümüz değil. Manyas Gölü'nde olan Carassius gibelio isminde gümüş havuz balığı dediğimiz bir tür.
İsrail sazanı deniyor.
İsrail sazanı diyorlar ama tabii bu halkın yakıştırması, böyle bir ismi biz kullanmıyoruz. Gümüş havuz balığı bu balığın adı. Çok inanılmaz bir e, üreme potansiyeline sahip. E, girdiği ortamda baskın tür konumuna geliyor. Diğer türlerle alan, beslenme ve üreme alanı rekabetine giriyor. E, üreme tipi farklılık gösterebiliyor. İşte kimi türler işte dişi erkek bir arada bulunurken kimi stoklarında sadece dişiler bulunuyor ve diğer sazangillerin erkeklerin spermini kullanarak üreme faaliyeti gösteriyor ve yumurtadan çıkan bütün bireyler dişi oluyor. Bu da bir anda ortamda baskın tür haline gelmesine yol açıyor.
Zaten o önlemese de bu suda başka balık yaşamıyor. Böyle olunca balıkçılar da attıkları ağları bile toplamıyor. İsrail sazanının en önemli müşterisi olan Kuzey Irak'a Suriye yolu da kapalı olduğu için gönderilemeyince balıklar yaşamlarını ağların içinde ama gölden çıkarılmadan sürdürüyor.
Bandırma üzerinden gelen Devleke köyü kenarından geçip Manyas Gölü'ne birleşen o derenin çok e, göle çok kirlilik yaptığını söyleyebilirim. Hem çok kötü. Yani e, bütün e, fabrika artıkları orada diyebilirim yani. E, onun için bu gölümüze çok zarar vermektedir yani.
Şuradaki dereden gelen atık suların gölü kirlettiği, tabii doğal hayatı elbette etkiledi, balık yumurtalarını etkiledi, bitkileri etkilediği gerçeği ortada. Bunları ortadan kaldırmak, yasaklara uymak gerekiyor.
Şu anda Manyas Gölü'ndeyiz. Burası bizim göz bebeğimiz. Bizim değil, dünyanın göz bebeği. Buraya dünya şu anda göz bebeği olarak bakıyor. Fakat e, gördüğünüz gibi atıklar e, bu şekilde kirlenmeye devam ederse inanılmaz bir e, bizi kötü son bekliyor. Ama bu atıkları bir an önce Çevre Bakanlığı'nın ve Orman Su İşleri Bakanlığı'nın yönetmenlikleri burada tam olarak uygulanırsa, doğal, doğal hayatla ilgili bütün genel müdürlükler buradaki yönetmenlikleri tam olarak uygularlarsa emin olun ki burası on yıl içerisinde kendine gelir.
Manyas kan ağlarken gözler kör, kulaklar sağır, diller tutulu. Ne çiftçinin sesini duyan var, ne kuşların çaresizliğini gören. Halbuki Manyas'ı kurtarmak imkansız değil. Bunun için tek gerekense insanlığımızı hatırlamak. Hepsi bu.